Haftanın dördüncü işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, pazartesi günü kripto paralarda adeta bir çöküş yaşandı. Salı günü de devam etti. Yine salı günü ABD borsalarında da düşüş gördük. Bunun nedeni Palantir hissesinde bilanço açıklandı ve bilanço beklentinin bir miktar altında gerçekleşti. Bu durumda ABD borsalarında yapay zekaya yönelik endişeleri arttırdı. Salı günü ABD borsalarında sert bir düşüş oldu ancak çarşamba günü bu düşüş alım fırsatı olarak görüldü. Bugün itibariyle de baktığımızda piyasalarda genel anlamda bir toparlanma işareti var. Şimdi ABD hükümeti kapalı, 35. güne giriyor. Hükümet kapalı. Hükümetin kapalı olmasından dolayı bir likidite darlığı, likidite sıkışıklığı yaşanıyor. Bunun da nedeni hazine ödeme yapmıyor. Bu ödemenin yapılmamasından dolayı da piyasada bir parasal anlamda daralma söz konusu. Bu da özellikle kripto varlıklar tarafında pazartesi günü itibariyle satışa neden olmuştu. Hükümet kapalı kalmaya devam ediyor hali hazırda. Ekonomik takvimimize baktığımızda dün Amerika tarafında ADP tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Yani özel sektör istihdam verisi açıklandı. Beklenti 32.000 seviyesindeydi. Beklentinin üzerinde geldi bu veri. Bu verinin iyi gelmesi elbette ABD ekonomisi için durumun iyi olduğunu bize gösteriyor. Ancak Fed'in faiz indirim sürecini olumsuz etkileyebilir. Çünkü Fed'in özellikle baktığı taraf İslam tarafı, İslam'ın güçlü kalması, güçlü kalmaya devam etmesi Fed'in faiz indirim sürecini olumsuz etkileyecek önümüzdeki süreçte. Elbette bu veri tek başına yeterli değil. Bu arada tarım dışı istihdam verileri de açıklanamıyor hükümet kapalı olduğu için. Ve PMI'lar tarafında veriler geldi. Genel anlamda baktığımızda veriler 50 seviyesinin üzerinde, yani Amerikan ekonomisinin sağlığı iyi durumda. Özel sektör istihdamına baktığımızda önceki veri eksi 29.000 seviyesinde gelmişti ve bu son gelen veri 42.000 seviyesinde geldi. Amerika'da özel sektör istihdamı tekrar toparlanma işareti veriyor. Fed faiz tahmin aracına baktığımızda Fed'in Aralık'taki toplantısında öncesinde arkadaşlar %80'in üzerinde bir faiz indirimi beklenirken kademeli olarak burada bir düşüş görüyoruz. Fed'in Aralık'ta 25 baz faiz indirim olasılığı %63 seviyesine düşmüş durumda ve genel ölçekte Fed'den Aralık ayında da bu yılın son toplantısında da bir faiz indirimi bekleniyor. Trump'ın gümrük tarifeleri yüksek mahkemede görüşülmeye başlandı.
Ve yüksek mahkeme Trump'ın tarifelerini iptal ederse bu tarifelerden dolayı oluşan gelir tekrar arkadaşlar elden çıkabilir. Bu da Amerikan hükümetini, özellikle Trump yönetimini zora sokacaktır. Diğer olgu ise yine yüksek mahkeme tarifeleri iptal ederse Trump başka yollar, ara yollar bulmaya çalışacak. Kenardan, kıyıdan, köşeden dolanmaya çalışacak ve yeniden bu tarifeleri yürürlüğe koymaya çalışacak. Bu da piyasa üzerinde bir gerilim oluşturacak. Yani tarifelerin iptal edilmesi elbette piyasalar için iyi ama Trump burada durmayacak. Burada gerilimi arttırmaya devam edecek. Bu açıdan da yüksek mahkemenin burada arkadaşlar tarifeleri iptal etmesi piyasalar için yeni bir gerginlik kaynağı olabilir. Yakinen takip ediyoruz. Ve Trump dedi ki yüksek mahkeme tarifeleri kaldırırsa bu ABD ekonomisi için yıkıcı olacaktır. Özellikle Çin'e yönelik tarifeleri kendisinin koz olarak kullandığını, eğer bu tarifeler olmasa Çin bize buradaki nadir elementleri vermeyecek dedi. Bu açıdan da bu tarifelerin kalması gerekiyor. Aynı zamanda Amerikan ekonomisinde bir açık oluştuğunu ve bu açığın kapanması için de tarifelere ihtiyaç var. Tarifelerin kaldırılması Amerikan ekonomisi için ve Amerika için yıkıcı olacak dedi. 35 gündür Amerika'da hükümet kapalı ve Polymarket üzerinde baktığımızda hükümetin 16 Kasım ve sonrasında açılma ihtimali %45 seviyesinde. Yani 16 Kasım'a kadar hükümet kapalı kalabilir. Bu durumda elbette piyasalarda gerilim kaynağı olmaya devam edecek önümüzdeki süreç adına. Şimdi elbette hükümetin kapalı kalması 2026 yılı Kasım'ında seçimler var, ara seçimler var. Bu ara seçimlerde Trump yönetimine, Cumhuriyetçilere zarar verecektir ve burada ara seçimlerde Trump hem Senato'da hem de Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu kaybederse yasaları geçiremeyecek ve son 2 yılını Trump yönetimi adeta arkadaşlar etkisiz birim elemanı olarak geçirecek. Ki baktığımızda arkadaşlar burada 3 tane bölgede seçim oldu. Bunlardan birisi New York Belediye Başkanı, bunu kaybetti Trump. Yine Virginia'da vali seçimi oldu, onu da kaybetti. New Jersey'de vali seçimi oldu, onu da kaybetti. Şöyle oy oranlarına baktığımızda korkunç bir fark oluştu. Yani Trump bunları kaybetti, desteklediği adaylar kaybetti. Ancak kaybetmek yetmiyor, farklı kaybetti. Virginia'da %57, yine New Jersey'de de %56 seviyesinde bir fark oluştu. Şöyle baktığımızda bu durum önümüzdeki dönemde de devam ederse elbette Trump yönetimi ve Cumhuriyetçiler kan kaybetmeye devam edecek. Ara seçimlerde bir hezimete uğrayabilirler.
Ve elbette burada hükümetin de kapalı olması Trump yönetimine zarar veriyor. Trump diyor ki seçimlerde ağır şekilde kaybederiz. Çünkü bu hükümetin kapanması bize zarar veriyor dedi. İşte hükümetin tekrar açılması için buradaki seçim sistemini değiştirmemiz gerekiyor diyor. Yani burada 60 oyla arkadaşlar senatodan bütçe onaylanıyor. Bunu değiştirmek istiyor Trump. Bu yönde de yeni yasal düzenlemeye gitmemiz gerekiyor. Ve eğer burada istediklerimizi yapamazsak, tüm yasaları çıkaramazsak bu bizim için ilerleyen dönemde ağır kayıplar oluşturacak diyor. Amerikan sistemi ile de oynamaya başladı Trump. Gerçekten ileri gidiyor. Özetle salı günkü düşüşten sonra piyasalarda toparlanma sinyalleri var. Volatil endekse bakıyoruz. Volatil endeks salı günü tekrar 20'li seviyelere geldi ve tekrar burada arkadaşlar 18'li seviyelere düşmüş durumda. Ki burada arkadaşlar volatil endeksin 20 seviyesinin üstüne gitmesi ve orada kalması piyasalarda gerginlik oluşturacak. Yine dolar endeksi tarafına baktığımızda dolar endeksi de 100 seviyesini yukarı doğru aşmıştı. Hatta 100.28'li seviyelere kadar çıkmıştı. Burada da 100 seviyesinin hafif altında seyrediyor. Dolar endeksinin de 100 seviyesinin üzerinde kalması piyasalarda gerginliğin devam etmesine neden olabilir. Yani bir gözümüz volatil endekste, bir gözümüz de dolar endeksinde olması gerekiyor. Kripto para ekosisteminde Tether dominasyonunu takip ediyoruz. Neden? Çünkü Tether dominasyonu arttıkça nakde yönelim artıyor. Şöyle Tether dominasyonunda uzun süredir bu düşen trend dahilinde aşağı yönlü hareket devam ediyordu. Ve pazartesi günü itibariyle bu trend yukarı doğru aşılmıştı. Burada haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Bu ölçekte arkadaşlar bu trendin üzerinde kalmamamız gerekiyor. Yani 5.46 5.50 seviyesi Tether dominasyonu açısından kripto para ekosisteminde tehlikeli bölge. Yine burada tekrar 5.23 seviyesini aşağı doğru kırarsak bu piyasa için iyi olacak. Şöyle günlük grafikte biraz daha detaylı baktığımızda 5.23 seviyesinin neden önemli olduğunu görüyoruz. Önceki tepe bölgesi, işte bu tepeyi aşağı kırarsak tekrar piyasada toparlanma artacak ve piyasanın tekrar yukarı yönlü gitme potansiyeli artacak. Elbette 4.60 seviyesinin de aşağı doğru kırılması piyasada taşların yerine oturması anlamına geliyor. Yine Bitcoin tarafında sizlerle önemli bir grafik paylaşacağım. Bu grafik arkadaşlar 2024 yılından beri Bitcoin'in izlediği yolu gösteriyor. Bitcoin 2024 yılı sonrası arkadaşlar Önce gelmişti, burada zirve seviyesinden %33 düştü. Sonrasında tekrar yükseldi ve tekrar %33'e yakın bir düzeltme yaşadı. Ve bu son düzeltmeye de baktığımızda Bitcoin %21'e yakın bir düşüş yaşadı. Ve Bitcoin tekrar 98 binli seviyelere kadar gerilemişti. Buradan destek buldu. Yani 98.900 98.900'lü seviyelerden bir destek buldu. Bitcoin önceki iki şekilde tekrar düzeltme yaparsa Bitcoin 83.000 84.000 seviyesine kadar arkadaşlar gerileyebilir. Yani bu tepe seviyesinden sonra %33 bir gerileme bizi buraya getirecek. Ancak şöyle baktığımızda burada 99.000 seviyesi önemli bir bölge. Neden önemli? Öncelikle 200 günlük hareketli ortalama üzerinde kalıyor Bitcoin uzun süredir ve bu hareketli ortalamaya geldi. Buradan destek buldu. Diğer nokta ise şuradaki yükselen trend çizgisi, mavi trend çizgisi. Bu yükselen trend çizgisi de önemli bir destek işlevi görüyor. Ve hem bu yükselen trend çizgisi hem de 200 günlük hareketli ortalama Bitcoin tarafında destek olarak çalışmaya devam ederse, yani Bitcoin burada 99.000 üzerinde, 98.000 üzerinde kalmaya devam ederse tekrar toparlanma olacak ve Bitcoin'de yukarı yönlü hareket canlılık kazanacak. Yine yukarı yönlü hareketin tekrar güç kazanması için, Bitcoin'de toparlanma olması için 108.000 seviyesini yukarı doğru aşmamız gerekiyor. Aşağıda da kritik olarak arkadaşlar 98.000 99.000 bandını Bitcoin tarafında takip etmeye devam ediyoruz. Ethereum'da da genel ölçekte bu kanal dahilinde aşağı yönlü bir hareket söz konusu. Ethereum'da da kritik seviyemiz olan 3700'ü kaybettikten sonra Ethereum 3000 dolarlı seviyelere kadar geri çekildi. 3060 dolarlara kadar geldi. Buradan hızlı bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Yukarıda 3444 bölgesi var. Bu bölge önemli. Bu bölgenin üzerinde şöyle şuraya baktığımızda buraya iğne atıp dönmüştü. Bu bölgenin üzerindeki kalıcılık iyi olacak. Ancak Ethereum'da tekrar toparlanmanın olması için Ethereum'un şuradaki önemli destek bölgesi vardı. 3700 seviyesi. Bu 3700 üzerine çıkıp burada çıpalanması gerekiyor. Ether 3440 3450 altında kaldıkça tekrar 3000 dolar, hatta onun da altında 2870 dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Burada Ether'in elbette gerilemesi diğer altcoin'ler açısından da iyi olmayacak. Ve kritik ölçeğimiz dediğim gibi 3444 ve 3700'ün aşılması ise piyasalarda, yani kripto para ekosisteminde toparlanma işareti olacak. Ripple'da 2.33'ün aşılması gerekiyor. Aşağıda destek olarak ilk destek 2.20, Ana destek olarak da 1.91 seviyesini takip ediyoruz. Ripple 2.33 üzerinde kalırsa yeniden toparlanacak ve 2.70'e doğru bu düşen kanalın üst bandına doğru hareketini sürdürecek. Solana'da takip ettiğimiz kritik seviye 150'li seviyeler. Solana'nın da 150 seviyesi üzerinde kalması gerekiyor. Burada özellikle 156'yı işaretlemişim. 156'nın altında daha önce gelip döndüğü bölge 146. Eğer 156 altında kalmaya devam ederse 126 desteğine kadar çekilebilir. Solana'nın da yeniden toparlanması için 174 bölgesini yukarı doğru aşması gerekiyor. 174 bölgesi yukarı doğru aşıldıktan sonra Solana tarafında toparlanma güç kazanmış olacak. Dogecoin'de de 0.15 desteğini takip ediyoruz. 0.15'in kaybı ve onun altındaki kalıcılık bizi 0.1 seviyesine kadar taşıyabilir. Yukarıda bir toparlanmanın yaşanması için 0.17 seviyesinin aşılması gerekiyor. 0.17'den sonra yeniden 0.20 seviyesine doğru bir hareketlilik bizi bekliyor olacak. Şimdi altın güvenli liman işlevi olmaya devam ediyor. Çünkü baktığımızda Amerika'da hükümetin kapalı olması, yüksek mahkemenin burada Trump'ın tarifelerini iptal etme olasılığı, tabii ki burada tarifelerin iptal edilmesi demek her şey bitti anlamına gelmiyor. Trump farklı yollar deneyecektir ve bu durum piyasaları germeye devam edecektir. Bu elbette altının işine yarar. Altın tepe seviyesinden sonra önemli bir düzeltme yaşamıştı ve 4380 seviyesinden 3880'li seviyelere kadar gerilemişti ve altında bir toparlanma söz konusu, bir konsolidasyon söz konusu. Burada 3941 ilk destek bölgemiz, aşağıda da gelmiş ve döndüğü bölge 3890'lı seviyeler diğer destek bölgemiz olarak takip etmemiz gerekiyor altında. Altın kritik olarak daha önce gelip bakın 1, 2, 3 kez test ettiği ve üzerinde burada arkadaşlar 4 saatlik kapanış yapmadığı 4025 bölgesi var. Altın 4025 bölgesi ve bunun yanında şuradaki hareketli ortalamamızı yani 4000'li seviyeleri yukarı doğru açtıktan sonra yeniden 4150'li seviyelere doğru atak yapacaktır. Tabii ki altında 4150 seviyesi turnusol işlevi görüyor. Altın yeniden bu bölgeyi kazanırsa, 4150 seviyesi ve üstünü kazanırsa altın tekrar arkadaşlar önceki zirvesi 4380 ve 5000 dolarlı seviyeleri hedeflemiş olacak. Kritik olarak takip etmemiz gereken önemli bölge 4150 seviyesi. Buranın aşılması altında önemli bir toparlanma işareti olacak. Gram altın tarafında da Direncimiz 5450. Burada da 5600'ün aşılması gram altın için önemli bir toparlanma işareti. Destek olarak da 5250 seviyesini takip ediyoruz. 5250 seviyesine geldikçe kademeli alımlar yapılabilir. Orta ve uzun dönem açısından altında sorun yok. Çünkü tüm riskler olduğu gibi duruyor. Altında genel anlamda yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerim. Ancak kısa dönem arkadaşlar gelgitler olabilir. Ve aşağıda dediğim gibi önceki destek bölgesi olan ons altın bazında 3880'li seviyeleri takip etmeye devam ediyoruz. Gümüş de güzel toparlanıyor. Gümüş tarafında 47.53 desteğini ve yukarıda da 49.35'i takip ediyoruz. Gümüş 49.35'in üzerine oturması ve özellikle şuradaki daha önce gelip bir iki kez destek olan bölge 50-60 bölgesi yukarı doğru aşıldıktan sonra gümüş de artık arkadaşlar 60 dolar seviyesini önümüzdeki dönemde hedefleyecek. Ana destek olarak 45.89 ve onun da altında 43.70 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Burada gümüş 45 dolar ile 44 dolar arasına geldiğinde orta dönem açısından, uzun dönem açısından önemli bir alım fırsatı oluşturacak. ABD borsalarında salı günü önemli bir düzeltme yaşandı ve burada arkadaşlar S&P zirve seviyesinden sonra ki zirve 7000 dolarlı seviyelere yakındı. 7000 dolarlı seviyelerden S&P geldi arkadaşlar. 6700'lü desteğinden döndü. Burada 6700 seviyesi ilk destek bölgemiz. Onun da altında 6500 önemli bir bölge. Daha önce gelip dip yapıp döndüğü bölge. Bu bölgeyi takip ediyoruz. Yani S&P 6500 üzerinde kaldıkça problem yok ve genel ölçekte de bu yükselen kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Yükselen kanalın destek seviyesi 6756 ki burada arkadaşlar bir sonraki zirvemizde 7200 dolar seviyesi olacak. Nasdaq'ta da bu kanal dahilinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Nasdaq tarafında da gelip döndüğü bölge ve önceki tepe bölgeleri burada arkadaşlar 25.300'lü seviyeler ilk destek bölgemiz. Yine ana destek olarak da 24.164, 24.200 seviyesini takip ediyoruz. Yukarıda 26.000 seviyesinin aşılmasıyla beraber 28.000 seviyesi gündeme gelmiş olacak. ABD borsalarında tuttuğumuz hisse senetleri Nvidia, Palantir, Avgo, ORCL, Tesla ve Reddit, bu hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Her ne kadar bu hisselerde özellikle yapay zeka tarafında bir balon oluştuğuna dair söylemler olsa da arkadaşlar yukarı yönlü hareket devam edecek. Çünkü bu şirketler sürekli kar açıklıyor Yeni ortaklıklar kuruyor, bilançolarını artırıyorlar, karlarını artırıyorlar. Bu hareket daha bitmiş değil. ABD borsalarında yukarı yönlü hareketin, trendin en azından 2026 yılı ilk çeyreği sonuna kadar olmasını bekleriz. Gelelim borsaya. Borsa yeniden 10.900'lü desteğine geldi. Tekrar buradan bir destek buldu. Artık 10.900 ilk destek, ana destek olarak da 10.600 seviyesini takip ediyoruz şu bölgeyi. Yine yukarıda 11.250 ilk direnç, 11.250'nin aşılmasıyla daha önceki zirve 11.600, 12.200 ve 13.000 seviyesi hedef olacak. Yıl sonuna doğru Borsa İstanbul tarafında 13.000 TL atağa gelebilir. Aselsan, Enka, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Sabancı Holding burada arkadaşlar portföyümüzde olan hisse senetleri. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.